Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'e yeni güncelleme geldi. O güncellemeyi size tanıtacağım. Hemen videoya geçmeden önce video like atıp abone olmayı asla unutmayın. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brookhaven'e yeni güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi bilmeyen yoktur. O oyuna araba getirdiler. Bir bu araba. Bakalım bu araba kaç basıyor? elli beş basıyor. Yani ucuz arabalar, free arabalar elli beş basar. Bu arabalar elli beş, elli beş, elli beş. Şimdi geldik bu arabaya. Uf, bu arabaya bak be. Buraya bir deneyelim. Deneme. Yanlış yaptık. Bazen olmuyor. Heceleyerek yazıyorsunuz. Deneme yazdım. Oo, burası da mı açılıyormuş? Oha, bir de üstünde kalıyoruz. Kanka bu bir tam dondurmacılık arabası. Dondurma arabası. Vallahi tam dondurma arabası ya. Al işte ya. Keşke bizde de premium olsa da şu evi alsak. Arkadaşlar siz like atmıyorsunuz. Bizde premium evler olmuyor. Siz abone olup like atık attık ve attıkça premium alacağım. Premium alacağım. Konuşamadım. Allah'ım. Lan çekil lan. Arkadaşlar elli bin abone olalım. Söz diyemiyorum ki size, bak bir de polis arabası geldi, bunu da tanıtacağım. Size premium alacağım. Bana yani, size değil, size değil. O orada durur, size değil. Size de alabilirim ama yani, size de alabilirim. Belki çekiliş falan yaparım. Arkadaşlar sıradaki, aa araba kendi gitti. Heh, sıradaki aracımız, böyle sandalyemi öne çekildim çünkü çok güzel bir araç. Ana bankayı soydular lan. Sıradaki aracımız polis arabası. Gerçekten çok güzel bir araba. Arabamı çalıyorlar. Arabamı çaldılar. Ver lan arabamı.
Gideceğim başka yerde çekeceğim ya, bekle. Gizli yerde arkadaşlar, gizli yerimize illa gidip gizli yerimizde yap demeyin yani ya. Arkadaşlar bu arada bu videoya gidin. Size çok güzel bir video var. Bunu izlemeyi unutmayın. Bunu izle izlemezseniz ölürsünüz. Bu bitti. Bak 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 bak. Bakın burada ne varmış. Buraya gidemiyorsunuz ama burada kocaman bir malikane var. Arkadaşlar bu araba çok güzel aslında ya. Kaç basıyor? Bu da mı elli beş basıyor? Aynen bu da. Neden çaldı lan? Sirenleri böyle. Göreceğiz. Arkadaşlar bu videoya on bin like gelmezse, on bin like gelmezse, on bin like gelmezse, hatta on bin like gelirse kendimi fakir tişörtü yapıyorum ve bununla bir video çekiyorum. on dakikalığına, dokuz dakikalığına bir video çekiyorum bununla. Bu video o yüzden on bin like. on bin dedim bu arada, zor gelecek o yüzden on bin dedim. Arkadaşlar sıradaki arabamız, sıradaki arabamız budur. Bu ne lan? Kızların seveceği bir araba. Pazara giderken bu kaç kişilik lan? He bu iki kişilik. Normalde tek kişilik oluyor bu oğlum bu. Hızlıdır ha bu. Ya abi. Hızlıdır ha bu. Güzel, güzel, güzel. Abi ya keşke bunu kullanabilsem. Premiumumuz yok. Bakın arkadaşlar premium de bizde hiçbir şey yok premium. Bakın. Premium. Bakın iki yüz elli Robux. elli Robux daha arttı, bir de elli Robux daha arttı. Speed. Aa ben bunu alacağım. Oo bu ucuzmuş gerçekten arkadaşlar. Speed'i premium olunca hepsi açılıyor mu lan acaba? Arkadaşlar Speed'i alayım diyenler bu videoya like atsın. Müziği alayım diyenler bu videoya yorum yapsın. Premium alayım diyenler bana abone olsun.
Lan gelin lan buraya. Oha! Oha! Bak adamın üstünden geçeceğim, bekle. Abi bir durun ya. Adam durmadı ama orada ya. Üstünden geçeceğim kanka senin. Bekle lan. Bekle lan. <laughs> Oha ne oldu? <laughs> Tekrar. Gel lan. Stopla lan. Önünü böyle keserler. Yanlış yaptık, yanlış yaptık. İlerleme, ilerleme kanka, ilerleme kanka, ilerleme kanka. Üstünde duracağım, dur lan. Durmaz ki. Hoppa. Oha, oha, havaya çıktım oha. Arkadaşlar mezarlığı kapatabiliyoruz mu? Bura lan Dino, Dino. Rıp. Arkadaşlar buraya üzünlü şarkı getirelim. Videoyu bitti lan. Şöyle iki dakika durduracağım. Videoyu iki dakika durduracağım, şarkı koyacağım. Sonra tekrar video durduracağım, konuşacağım. Arkadaşlar montaj koyduk araya, görmüşsünüzdür. Arkadaşlar sıra geldik videomuzun sonuna. Video like atın. Bak bak bak, video like atın. Like. Video like gelmiyor bak. Video like gelmiyor. Gelmiyor videoya. Gelmiyor video like. Video like gelmedikçe biz böyle oluyoruz. Video, video like gelsin. Video. Video. Video like getirin. Abone olun. Biz buraya para için yapmıyoruz. Videomuzun suratı video gelmiyor. Sizin için çok uğraşıyorum. Bu video bir yıl önce gelecek. Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı unutmayın.